Tabii bu yıl geçen yıldan kaynaklanan pandeminin gölgesinde geçti yine maalesef. Yine pandemiden kaynaklanan değişik sıkıntılarla ülkemiz, milletimiz, dünya karşı karşıya geldi. Ümidimiz, dileğimiz, temennimiz iki bin yirmi iki yılının daha iyi geçmesi yönünde. İnşallah hep beraber sağlıkla, huzurla bu yılı e, karşılarız iki bin yirmi iki yılını. Şimdi tabii bugün e, insanlarımız eğlenecek, e, huzurlu bir şekilde yeni yıla girmeye çalışacak. Biz de kamu olarak kolluk gü-, e, güçleri başta olmak üzere sağlık, e, zabıta, her alanda, e, kamu vatandaşlarımızın işini kolaylaştırmak üzere çalışmalarına gecede devam edecektir. Her türlü tedbir alınmıştır. E, kollukla ilgili olarak emniyet, jandarma ve sahil güvenlik olarak yüz doksan dört ayrı ekip ve bin üç yüz seksen yedi kişiyle bugün sabaha kadar görevdeyiz. Zonguldak'ın bütün merkez ve ilçeleriyle, köyleriyle, e, kırsalıyla, e, her yönüyle huzurlu, güvenli bir yılbaşı geçirmek için bütün, e, tedbirler alınmıştır. Ekiplerimiz trafik